O yüzden arkana bakmadan kaç. Parçalar aslanım ay. Van Ankara fark atıp bastı. Atlana park atıp bam. Atlana park atla uçur. Hasta yatar kanımca. Şu geçilmesi zor.
Ya, ya. <clears throat> Mutluluğun nirvanasındayım ve söyleyebilirim yeri gelmişken. Ben sadece huzur istemiştim ama ortaya karışık seni vermişler. Bakma bana. O dakika tamam dedim. Yeter ki gül. Senden öncesi bir ters bir düz. Senle başlar ve senle biter günüm, anlıyorum. Senle karışıyorum her an. Varsan tamam, bu aşk üstüne basmaksa bak. Adını yazıyorum yürüdüğüm asfaltlara. otuz Haziran'ı en hassas yapan aldığım en büyük hediyedir o. Ne demeye saat on iki geçmiyor durdu. Durdu bu akşam zaman. Belki bu aşk bana zarar ama katlanırım. Bana kızma, ürküp uzaklaşırım. Peki paranoya yaratırsam bile diyemiyorum bana bükme dudaklarını. Zaman o ki bizi bir araya getiriyor, bir bildiği var. Can tamamdır, ben seni nefret duygularımı yitirdiğim andan kazandım. Anlam kat bana. Başkalarıyla karıştırıyordum, başta başkalarıyla karıştırıyordum ama yaşta kalınca kuruntu tadında bu duygu tam anladım aşka varınca. Yine anlıyorum, bir bakışı yazacak kadar, hatta kucaklaşmamak tetikler akacak kana. Yoldan çıkacağım ya da her yol sapacak sana. Daralıyorum, bir iyi bir kötü, ben sana değil insanlara kuduruyorum öfkeden. Her gün seni karalıyorum, iyi ol yeter. Bitiyor mu deme, yanındayım, korkmak sana yakışıyor mu? Ben